Herkese selamlar. Bugün Garanti Bankası'nın yeni başlatmış olduğu Davet Et Kazan kampanyasına nasıl katılacağımız hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Önce Play Store'dan veya iOS'tan Garanti BBVA'nın mobil uygulamasını yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra giriyoruz. Buradan müşteri ola tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bireysel müşteri olacaksınız. Yani kurumsal hesabı olan varsa onu da kullanabilir tabii ki. Müşterimiz olduğunuzda vadesiz hesap açacaksınız arkadaşlar. Onları kabul edip hemen başla diyorsunuz. Burada TC kimlik numaranızı, doğum tarihinizi, telefon numaranızı giriyorsunuz. İkinci ve üçüncü adımlardaysa görüntülü görüşme kısımlarını hallediyorsunuz arkadaşlar. Orada böyle fark ettikten sonra zaten çok zor bir işlem değil. Görüntülü sizi arıyorlar. İşte teyit için. Teyit ettikten hemen 30 saniye sonra hesabınız açılıyor arkadaşlar. Hesabınız açıldıktan sonra ise hemen oraya geçelim. Davet kodunu nasıl gireceğinizi anlatacağım oradan da. Bir dakika. Evet arkadaşlar, hesabınız açıldı. Açıldıktan sonra böyle bir ana sayfayla karşılaşıyorsunuz. Ana sayfada sol üstte bulunan profil sekmesine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burası da açıldıktan sonra aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Burada promosyon kodu diye birlikte Garanti BBVA yazılı iki tane şeyle göreceksiniz. Buradan promosyon kodu diye tıklıyorsunuz. Burada zaten gördüğünüz gibi promosyon kodu diye yazıyor. Buraya davet kodumuzu yazıyorsunuz. 90 H 4 7 3. Bunu yazıyorsunuz ve devama tıklıyorsunuz arkadaşlar. Devama tıkladıktan sonra size göstereceği şeyi şimdi anlatacağım. Evet arkadaşlar, az önceki yerde devamı tıkladıktan sonra karşınıza bu çıkıyor. Promosyon kodu giriş kısmı. 1000 TL bonus kazanabilmek için şimdi bonus veya para kart başvurusu yapın. Kart başvurunuz onaylandığında 1000 TL bonus kazanın diye bir sayfa çıkıyor. Buradan kart başvurusu yapacaksınız arkadaşlar. Onu şimdi hemen anlatıyorum. Evet arkadaşlar, ana sayfamıza geldik tekrardan. Aşağıda gördüğünüz başvurular kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan kart başvurusu yapacağını yazıyor. Ona basıyoruz. Bonus klasik troll. Bu şey oluyor arkadaşlar. Kredi kartı oluyor. İsterseniz alabilirsiniz ama zorunlu değil. Biz normal şey kartı alacağız. Para kart bonus alacağız. Bildiğiniz banka kartı bu. Buna tıklıyorsunuz. Para kart bonus, bonus genç para kart, para kart bonus, troll. İstediğinizi seçebilirsiniz. Para kart bonus troll'ü seçelim. Buradan devam diyorsunuz. İşte adres bilgilerinizi vesaire girdikten sonra bu kart sizin elinize ulaşıyor arkadaşlar. Elinize ulaştıktan sonra da bonuslar nereye yatırılacak onu göstereyim. Hesap ve kartı giriyoruz, aşağıda bulunan kartlara tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan kartımıza tıklıyoruz. Ve gördüğümüz gibi kullanılabilir bonus yazıyor. Burada belirecek o 1000 TL'niz. Bu şekilde bu Garanti BBVA'ya üye olup 1000 TL kazanabilirsiniz arkadaşlar. Anlamadığımız bir yer olduysa veya bir sorunuz varsa yorumlar kısmında bana ulaşabilirsiniz ve sorabilirsiniz arkadaşlar.